Mutlu günler gün ortasında İşin Sırrı programıyla karşınızdayız. Sektörlerde yaşanan son gelişmeleri mercek altına aldığımız programımızda bugün mobilya sektörünü masaya yatıracağız. Stüdyo konuğumuz Zow Mobilya Fuarı Türkiye Genel Müdürü Aykut Engin. Aykut Bey, öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Zow Fuarı deyince aslında mobilya, yan sanayi ve iç tasarım tedariğinden bahsediyoruz.
Doğru.
Fuarın detaylarına ineceğiz ama öncelikle Türkiye'deki mobilya yan sanayi sektörü ne durumda? Bizi biraz bilgilendirirseniz seviniriz. Buyurun.
Tamam, teşekkür ederim. Şöyle ki mobilya sektörü son yıllarda çok hızlı bir gelişme içerisinde. Özellikle tabii mobilya yapı endüstrisiyle çok içli dışlı bir sektör olduğu için ve özellikle son zamanlarda yapı endüstrisi Türkiye'de çok hızlı büyüdüğü için buna paralel olarak yapı sektörüyle birlikte mobilya endüstrisi de çok hızlı büyüdü. Özellikle son 10 yılda Türkiye'de çok büyük mobilya üreticisi firmalar çıktı. Hani sizlerin de takdir edeceği gibi daha önceden hep bu konuda ithal ettiğimiz bir takım ülkelerden mobilyalar ülkemize girerken artık kendi mobilyalarımızı üretir ve çok dizayn anlamında çok önde, çok şık mobilyaları ve kaliteli mobilyaları üretir olduk. Dolayısıyla bu anlamda son yıllarda özellikle son 10 yıl ve bunun da son 5 yılı çok hızlı büyük bir sıçrama var. Biz çok iyi yerlere geldik. Şöyle ki küçük küçük de veriler vererek gitmek istiyorum. Yani şöyle biz son 10 yılda daha öncelerde çok gerilerdeyken, örneğin 21. sırada dünya mobilya ihracatında 21. sıradayken en son yapılan verilerle birlikte biz ilk 5'e kadar 2023 yılında buralara kadar gelmek istiyoruz açıkçası. Dolayısıyla mobilya sektörü çok hızlı büyüyor. Bu hızlı büyümenin sonucu olarak da bizler burada bu fuarlarımızı yapmaya ve geliştirmeye devam ediyoruz.
Hı hı. Peki Zow Mobilya Fuarı 2008'den bu yana düzenleniyor.
Doğru, evet.
Almanya çıkışlı bir fuar. Hatta oradaki bir şehirden ismini alıyor.
Doğru.
Peki şu anda küresel krizin, Avrupa'daki krizin etkileri hala devam ediyor. Peki fuar bundan etkilendi mi?
Ya şöyle ki sizin de söylediğiniz gibi biz çeşitli ülkelerde yapıyoruz ZOW'u. Almanya çıkışı sonrasında İtalya, İspanya, Rusya, Polonya, Çin gibi ülkelerde yapılıp en son Türkiye'de yapılmaya başlandı. Tabii bazı senelerde bazı ülkelerde işler çok iyi giderken bazı senelerde de farklı ülkelerde çıkışlar oluyor ama özellikle son 10 yılda bakarsanız ekonomi, özellikle de fuarlar sadece demek de buna pek doğru değil aslında. Genel olarak ekonomiye batıdan doğuya doğru büyüme gösterdiği için doğudaki ekonomi ve sanayi ile birlikte fuarlar büyümeye başladı. Özellikle biz kendi içimizde de konuştuğumuzda Türkiye fuarının çok hızlı büyüdüğünü ve yatırımların buralara farklı fuarlarla da kayması gerektiğini hep kendi aramızda da konuşuyoruz. Dolayısıyla evet, Avrupa'daki durum hala hazırda sıkıntılı ama Türkiye bundan en az yarar alarak çıktı ve özellikle de bu sene geçen seneye göre biraz daha bile iyi şekilde gidiyor ve daha ileride gideceğini ümit ediyoruz biz.
Hı hı. Fuarın Türkiye'deki gelişimini ele alalım. Şu anda en son düzenlenen fuar Ocak ayındaydı yanılmıyorsam.
Doğru, evet, Ocak ayında yaptık.
Katılımcı sayısı nasıldı? Anlaşmalar yapıldı mı?
Hı hı.
Fuarın aynı zamanda Türkiye ekonomisine katkısı ne yöndeydi?
Tabii. Şöyle ki fuarımız Ocak ayında aslında çok da yeni bir 6 ay önce yaptık biz fuarımızı.
Ve Ocak ayındaki fuarında çok ciddi biz özellikle yurt dışından buraya bir akış seyrettik. Özellikle bizim yaptığımız çalışmalar bu sene biraz daha Afrika kıtasına doğruydu. Avrupa'daki bu krizden sonra da biz Afrika, özellikle de Orta Afrika, yani Kuzey Afrika'da o Arap Baharı'nın etkilerinden biraz daha kaçmak için Orta Afrika tarafında çok çalıştık ve gördük ki bu sene yaptığımız bu çalışmalar çok iyi yerlere geldi. Özellikle Orta Afrika pazarında çok büyük mobilyaya açlık duyan bir kesim var ve yavaş yavaş paraları da var artık o insanların. Dolayısıyla da onlar buraya geldiler ve bizim ilk 10 ziyaretçi ülkelerimize bakarız her sene. İlk 10'a Afrika kıtasından 4 tane ülke girdi. Bu bizim için çok önemli bir etkiydi. Dolayısıyla da oradan gelenler burada fuarımıza katılan firmalarla çok ciddi işbirliklerine imza attılar. Biz belki de 2008 yılından beri yaptığımız en iyi fuarlardan bir tanesini gerçekleştirdik Ocak ayında. Ve 2014 yılında fuarımızı biz 20-23 Mart olarak belirledik ve Mart ayında daha şimdiden neredeyse hani satışlarımızın çok büyük bir kısmını bitirdik ve sonrası için de bize çok büyük şeyler vaat ediyor açıkçası bu gelişim ve en son fuarın çok iyi geçiyor olması.
Hı hı. Peki Mart ayındaki fuarda katılımcıları farklı deneyimler bekliyor mu?
Kesinlikle. Geçen sene sizle yine bu programda konuşmuştuk. O zaman biz yapı endüstrisinden çok fazla buraya ziyaretçi çekmeyi hedeflediğimizi söylemiştik. O günlerde konuşurken bizim yapı endüstrisinden mimarlar, iç mimarlar, dekoratörler, tasarımcılar diye niteleyebileceğimiz gruptan ziyaretçi yüzdemiz sadece %17 idi. Geçen sene ki programdan sonra yaptığımız fuarda bu ziyaretçiler %17'den %43'e geldi. Ciddi anlamda bizim fuarımızı artık mimarlar, iç mimarlar, dekoratörler de takip ediyor. Tabii hani son yılda bizim yaptığımız bu kentsel dönüşümle ilgili programlara da mimarların ilgi göstermesi de bu ziyaretçilerimizin artmasında çok ciddi anlamda etki oldu. Ama dediğiniz gibi çok farklı, sadece mobilya ile ilgili değil, yapı sektörüyle, endüstrisiyle de ilgili çok farklı gruplar görüyor olacak katılımcılarımız.
Hı hı. Şimdi kentsel dönüşüm dediniz. Dilerseniz biraz onu açalım. Türkiye kentsel dönüşüm sürecinden geçiyor.
Evet.
Peki bu sürecin sektöre etkisi nasıl?
Doğru.
Özellikle yan sanayiyi nasıl etkiliyor?
Hı hı. Şöyle, şimdi az önce girişgahta biz şundan bahsettik. Dedik ki mobilya endüstrisi çok ciddi anlamda yapı endüstrisiyle paralel ve büyüyor, beraber büyüyorlar. Dolayısıyla da tabii ki kentsel dönüşümle birlikte biz çok heyecanlıyız bir kere. Biz mobilya üretiminde şu an ya da ihracatında 21. sıradayız belki dünyada. Geçen programda bu 23'tü, orada bile 21'e geldik. Ama onun dışında yan sanayinde biz mobilya yan sanayi üretiminde bir numara olduğumuz yerler var. Özellikle bir plaka üretimi, yani sunta medefe diye tabir ettiğimiz mobilyanın ana girdisi, ham maddesi olan grupta biz dünya birinciliğine, ikinciliğine oynadığımız yerler var. Dolayısıyla da bununla birlikte özellikle bu yapı endüstrisinin kentsel dönüşümden sonraki yenilenecek bütün binalarında her evde en az 8 kapı, işte bütün yerlerin parke olmasından başlayın, mutfaklara, banyolara kadar girebilecek her türlü mobilyanın yan sanayisinde çok ciddi üretimimiz var.
Ve bu kentsel dönüşüm neticesinde de bu üretimlerin artmasını bekliyoruz ve bunu da yavaş yavaş hissediyoruz şu ara.
Hı hı. Peki geçtiğimiz fuarda özellikle Ocak ayında hem yapı hem de mobilya fuarı bir araya geliyor dedik ya.
Evet.
Burada anlaşmalar imzalandı mı? Buna örnek verebileceğiniz anlaşmalar var mı?
Tabii ki yani özellikle şöyle ki biz büyük müteahhitlik gruplarını buraya davet etmiştik. Kentsel dönüşümü konuşmak üzere davet etmiştik. Ama şunu gördük aslında yapı endüstrisiyle mobilya endüstrisi çok iç içe sektör olmasına rağmen çok birbirlerinin dertlerini, sıkıntılarını bilmiyorlardı. Örnekse işte yapılacak bir evde bir mobilya girecek eve ama kapıdan girmiyor mobilya. Böyle bir durumda hani oradaki bir takım ölçüler, standartlar üzerine tartışıldı, uzlaşıldı. Ve yeni yeni birçok konsepte, projede artık mobilyacılarla beraber hareket etme kararı alındı. Ve bu alanda da çok ciddi anlamda hem mobilya endüstrisine hem de yapı endüstrisine yön veren bir özelliğimiz oldu. Oradaki konferanslar neticesinde Zow Essentials adı altında seminerler dizisi düzenliyoruz. Biz geçen sene konu oydu. Dolayısıyla biz bu sene onu da üzerine koyarak ciddi anlamda hem mobilya grubundan bitmiş mobilyacılar dediğimiz hani yatak odası, yatak odası üretenlerden hem de diğer taraftan bu işin yapı tarafını, müteahhitlik grubunu oluşturan bir takım firmaların büyük satın alma gruplarını buraya getirerek bizim katılımcılarımızı onları ziyaretçi olarak buluşturmayı hedefliyoruz.
Hı hı. Peki bir de yabancı katılımcılar açısından bakacak olursak özellikle Türk markalarını nasıl değerlendiriyorlar? Çünkü Türk markalarının şöyle bir stratejisi var. Özellikle yurt dışına açılırsak o zaman büyümemiz daha kolay olur, daha çok büyüyebiliriz diye bir strateji izliyorlar.
Hı hı. Doğru.
Peki yabancı markalar Türk markaları nasıl buluyor? Özellikle Türk mobilya sektörü markalaştı diyebilir miyiz?
Ya aslında yabancı markalar Türk markalarından şu ara korkuyorlar. <laughs> Neden korkuyorlar? Çünkü özellikle bizim sektörümüzde son zamanlarda hani hep bahsederiz ya İtalyan mobilyalar ön taraftaydı diye. Artık yavaş yavaş Türk üreticilerimiz kendi markasının yanına bir tane yabancı markayı satın almaya başladı. Bu ciddi anlamda bir sinerji getirdi sektöre. Böyle olunca da son zamanlarda onların daha önceden kemikleşmiş takım markalarıyla birlikte bizim üretimlerimiz beraber çok iyi işler yapmaya başladılar dünyada. Onun dışında bizde büyüyen, yapılaşması tamamlanmış olan bir takım markalar var. Anadolu kaplanları hep diyoruz. Onlar çıktılar, yurt dışında yeni yeni fabrikalar kurmaya başladılar. İşte Rusya'da, İtalya'ya kadar sokulup oradan fabrika alıp veya yeni fabrika kuran markalar ve firmalar oldu. Dolayısıyla da biz ciddi ciddi oralarda sesimizi yükseltmeye ve duyurmaya başladık ki hani az önce söylediğim gibi de 2023'te ilk 5 ülke arasında ihracatta olmamız lazım. Bunu da yapabilmek için o markalaşma, sizin söylediğiniz çok önemli. Markalaşmayı bir an önce tamamlıyor ve bitiriyor olmamız gerekiyor.
Evet, bunun da alt yapısına bakacak olursak orada da Ar-Ge çalışmaları aslında ön plana çıkıyor.
Kesinlikle.
Ar-Ge çalışmalarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Aslında orada da çok büyük gelişmeler var. Yani biz mesela benim de yurt dışından meslektaşlarım geliyor. Almanya'dan, İtalya'dan onları alıyorum. Örnekse Kayseri'ye götürüyorum. Yani onlar hep İstanbul'dan ibaret zannediyorlar ama üretim Kayseri'de, Bursa'da, İnegöl'de, mobilya tarafında buralarda, Ankara'da çok ciddi anlamda sürüyor.
Oralara gidip gördüklerinde çok şaşırıyorlar. Bir kere fabrikalarımız çok büyük, çok düzenli, kocaman sanayi alanları var, organize sanayi bölgeleri ve biz gururla artık oraları gösteriyoruz. Eskiden hani Ar-Ge sadece gidip yurt dışında birkaç tane fotoğraf çekip hani oralardan esinlenerek bir şeyler yapmak, yeni bir şeyler çıkartmak olarak algılanıyordu. Ama şimdi kesinlikle öyle değil. Tamamen bizim yeni designerlarımız, tasarımcılarımızın kendi hayal dünyalarında yarattığı ve sıfırdan ürettiği bir takım şeyler var. Ve bunlara firmalar özellikle son 5 sene çok büyük değerler vermeye başladılar. Sadece mobilya alanında değil, Türkiye'de bildiğimiz moda tasarımcısı anlamında bile birçok ünlü marka artık mobilya firmaları için yeni yeni tasarımlar oluşturmaya başladılar. Tabii bunların etkileri hepsi bir araya gelince bu Ar-Ge tarafını da hızlı bir şekilde geliştirmiş oldu.
Hı hı. Peki efendim, Zow Mobilya Fuarı Türkiye Müdürü Aykut Engin, teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
Ben çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Sayın seyirciler, haftanın son gününde İşin Sırrı programının da sonuna geldik. Saat 17.30'da Z raporuyla yeniden karşınızda olacağız. Görüşünceye dek hoşçakalın.